Arkadaşlar Furkan kaçtı. Korktu ve içeriye kaçtı. Biz baş başa kaldık. Ve banyodaki bebek de Furkan'la birlikte kaçmış sanırım. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle devam edelim. Işık sallanıyor lan burada. Aha. Oo. Niye sallanıyor lan? Deprem mi oldu ki? Burada buzdolabı sallanıyordu abicim en son. Karar verdim. Bu kapıyı kıracağım. Benim adım Gökhan'sa ben kapıyı kırarım abi. Hop. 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 Hadi lan. Hadi oğlum. Yok abi, bu kapının kırılacağı yok ya. Göze bak Allah'ım ya. Nasıl bir göz ya. Abi. Hii. Psikolojim bozuldu. Böyle her yerde aynı gözler dönüyor. Delirmişçesine dönüyor o gözler. Her yer zifiri karanlık. Bu dehlizde çaresizce bir o yana bir bu yana dönmekten deliren bir adam kafasını kapıya vurup duruyor. Çaresizlik kol geziyor. Aman Allah'ım. Neden böyle oluyor? Yok mu buradan kurtuluş? Yok mu bu dehlizden bir çıkış yolu? Aman Allah'ım. Arkadaşlar sıkışıp kaldık. Bu oyun bizim psikolojimizi alt üst etmeye çalışıyor. Ama ben buna direniyorum. Ölümsüz gibi korkusuzca bu dehlizden çıkış yollarını aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yılmak yok.
Evet. Bir canavar bile çıkmıyor. Canavarlar bile bizi terk etti. Üst kat zifiri karanlık. Bir gece lambası üstümüzde sallanıp duruyor. Ve biz kapıyı kırmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim bakalım. En ferah yer banyo. Burası daha önceki gibi karanlık ve loş değil. Sanırım bebek gitti ve odada güneşler açtı arkadaşlar. Sanki bir güneş doğdu. Ne illet bir bebekmiş o. İyi ki gitmiş. İyi ki gitmiş arkadaşlar. Göz bile dönmekten fevri şaştı. Ama biz hala yorulmadık. Göz bile çaresizce göz kapaklarının altına gizleniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, göz kapağı açılıp açılıp kapanıyor. Bu ne abi? Nasıl bir şey? Arkadaşlar, ortam gitgide tuhaflaşmaya başladı. Böyle giderse ben de Furkan gibi bırakıp kaçacağım. Gözüm bile şekli şemal değişti. Göz kapağı devreye girdi yani. Allah'ım yarabbim. Yok böyle bir olay arkadaşlar. Bu ne böyle? Kafayı yiyeceğim ya.
Şöyle biraz daha inceleyelim bakalım çevreyi de. Burada bir delik var. Buradan bir bakalım bakalım ne var. İçeriden farklı şeyler mi gözükecek? Abi o sesler ne ya? Abi kadını kesiyorlar sanki orada. Allah'ım. Aman Allah'ım. Ama görüntü yok. Ne diyor abi? No for I am talking. Neyi kesiyor ya? Birini doğuruyorlar sanki ya. Aha kad-, kadının ke-, aha. Kedin, kesin kadının kelleyi kopardılar abi. No turning back now. Artık geri dönüş yok diyor arkadaşlar bize. Neyin geri dönüşü yok? Tabii olmaz. Kopardın kadının kelleyi. Tabii ki geri dönüş olmaz. Pislik adam. Kimsen çık ortaya ve benle yüzleş. Şöyle aydınlığa doğru yürüyelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, kapı açık değildi daha önceden. Bu kapı açılmış. Uzun zamandır buradan geçmiyorduk. Aman Allah'ım, işte normale döndük ya. İşte bu. Saat gene gece on ikide sabitlenmiş. Ve yavaş yavaş normale dönüş. İşte bizim aradığımızda buydu arkadaşlar. Demek ki yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Bu kapı hala açılmıyor. Gece lambası olan ışığımız normale dönmüş. Artık normalleşiyoruz. Bu iyiye işaret. Ne oldu? Aman Allah'ım, ne oluyor? Sanki elektrik çarpıyor. Bu robotun ne dediğini anlamıyorum. Robot konuşuyormuş gibi. Evet. Piksellerimiz de şaştı yani. Evet arkadaşlar. Bir, e, oyunun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.